Merhaba Oğlak Burçları, ben Ayça. Bugün sizler için yeni bir kahve falı kapattım. Bu arada fincanları değiştirdim. Böyle sarı fincan aldım. Umarım beğenirsiniz. Bakalım sizin için kahve fincanınızda neler gözüküyor sevgili arkadaşlar. Evet, Oğlak Burcu'nun böyle her falında gördüğüm gibi burada tabii ki de bir saygınlık var. Yani hayatınızda o saygınlığı kazanmış gözüküyorsunuz sevgili arkadaşlar. Hayatınızdan memnunsunuz. Daha iyisi nasıl olabilir diye düşünüyorsunuz. İnşallah iyisi de olacak sevgili arkadaşlar. Ve burada baktığımda bir köprü inşa ettiğinizi görüyorum. Yani Mimar Sinan <laughs> gibisiniz sevgili arkadaşlar. Gerçekten de burada Boğaz Köprüsü gibi bir köprü inşa ettiğinizi görüyorum. Hayatınızla alakalı geçmek istediğiniz bir aşama var. Yani tabii ki biraz daha lüks olacak hayatınız. O saygınlığı kazanmışsınız zaten. Güzel bir çerçevede ilerliyorsunuz. Biraz daha hayatınızı son zamanlarda hani böyle bakış açınızı, o çerçeveyi değiştirmiş gözüküyorsunuz. Bu da size iyi gelmiş ve burada yalnız da değilsiniz. Yani yardımcınız da olduğunu görüyorum yanınızda. Biraz böyle inatçı insanlar olarak çıkmışsınız ama bu inadı yani olumluya çevirebilmek güzeldir her zaman. Çünkü elinizde bir ateş olduğunuzu görüyorum, olduğunu görüyorum. Bu da ben aklıma koyduğumu yaparım yani der gibi gözüküyor. İnadınızı o yönde kullanacaksınız ve size de iyi gelecek. Dediğim gibi böyle hayatınız bir aşama atlıyor gözüküyor. Bir aşamadan başka bir aşamaya geçiyor. Sizin için bir geçiş evresi diyebilirim. Böyle çok cool da insanlar olarak çıkmışsınız. Siz de çünkü seyrediyorsunuz yani bu köprünün inşasını. Zaten bunu siz inşa etmiyorsunuz. Yapan bir insan olduğunu görüyorum. Şanslı olacaksınız ama kendi şansınızı kendiniz yaratmışsınız. Burada çok çalıştığınızı, başardığınızı görüyorum ve bunun da karşılığını tabii ki de alacağınızı düşünüyorum yakın bir zamanda.
Hemen köprünün sonunda da zaten böyle oturmuş, uzanmış bekliyorsunuz. Sanki gerçekten de o güneş ışığını seyrediyorsunuz. Planlar bitiyor mu? Hayır, bir Oğlak burcunun planları bitmez. Burada sanki bir hamakta uzanır gibi keyfinize baktığınızı görüyorum. Biraz da otoriter insanlar olarak çıkmışsınız aslında. Burada kaliteye de önem veriyorsunuz. Yani kimle konuşursanız konuşun, hayatınızda mutlaka o kişiden böyle bir haz duymalısınız. Burada da gerçekten güzel olduğunu görüyorum. Sizler için kalıcı başarılar sağlayacaksınız. Hatta burada böyle elinizde bir biblo, bir bibloyu değiştirip yerine yeni bir biblo koyduğunuzu görüyorum. Hayatınızdaki alakalı o değişimler evinize de yansıyacak. Böyle bulunduğunuz odaya da yansıyacak. Ama kendinizden gururlu çıkmışsınız. Burada da yine merdivenler, basamaklar var. Ve basamakları teker teker geçiyorsunuz. Dediğim gibi geçerken de haz duyuyorsunuz. Yani bunu böyle zorunlulukla değil de severek yapıyorsunuz ve o da gerçekten size iyi geliyor olarak gözüküyor. Burada on beş sayısı çıktığını görüyorum. on beş Temmuz'un özellikle sizler için önemli olacağını düşünüyorum. on beş Temmuz'da güzel şeyler olacak ve gerçekten o dönem böyle güzel haberler alabilirsiniz, güzel sözler, iltifatlar duyabilirsiniz. Böyle yolunda gitmesini istediğiniz bir iş varsa o yolunda gidebilir sevgili Oğlak burçları. Hayatınızdan da genel olarak memnun çıkmışsınız. Böyle aşk da var yani. Dolu dolu bir fincan diyebilirim. Hayatı gerçekten güzel bir çerçevede dolu dolu yaşıyorsunuz. Burada da ben onu görüyorum. Kendi çizginizi hiç bozmadan böyle güzellikler diyarına ilerliyorsunuz adeta. Bir takım alışverişler var. Yine alışveriş yapmayı düşünüyorsanız değişimler var. Burada da size iyi geleceğini görüyorum. Bir konuşma var. Ya neden böyle konuşuyor der gibi gözüküyorsunuz. Eskiyi sanki böyle çöpe atıyorsunuz. Artık bana yeni bir şeyler kanıtla der gibi çıkmışsınız. Yani burada biraz bu aşka lider olduğunuzu görüyorum.
Ya da aslında yani eşiniz de olabilir, tabii ki tanıdığınız da olabilir. Hani biraz daha böyle övgü, biraz daha ilgi, biraz daha şefkat istiyor olarak gözüküyorsunuz ve bunu da hayatınızdaki o insan başaracak diyebilirim. Yani biraz da artık böyle bir şeyler istiyor olarak gözüküyorsunuz. Sizi ne kadar sevdiğini göstermesini istiyor olabilirsiniz. Ben göstereceğini de görüyorum. Hayatınızdaki her şey tam olarak çıkmış. Yani burada sorunsuz bir şekilde ilerleyecek. Para dersen para var. Ondan sonra seyahat dersen seyahat var. Özgürlük var. Çalışkanlık var. Yapıcılık var. Gerçekten bir şeyleri yapıp inşa edeceğinizi görüyorum. Bu da size iyi gelecek. Zaten yaratıcı fikirleriniz de var olarak çıkmış. Yani burada nasıl hayatta önemli insanlar varsa sizin de hayatta öyle önemli bir figür temsil ettiğinizi görüyorum ve gerçekten dünya içinde önemli insanlar olarak çıkmışsınız. Yani siz olmadan olmaz. Hemen tabağınıza geçelim bakalım tabağınızda neler var. Tabağınıza da geçtiğimde burada böyle bir ekran tuttuğunuzu görüyorum. Aslında bu fal dinler gibi de gözüküyorsunuz. Yani iyi ki de dinlemişim, bana işte fikir verdi der gibi çıkmışsınız. İnşallah öyle olur. Yine burada da mutlu, memnun, kendi çizginizde, hayat isteğiniz ve idealleriniz doğrultusunda ilerliyor çıkmışsınız. Oğlak burçları, ben de size başarılar diliyorum. Ben Ayça, geldiğiniz, beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Tekrardan başka fallarda görüşmek üzere.